Merhaba sevgili dostlar, ben İpek Kobaner. Bugün sizlere tarihin çok önemli bir kadınından bahsedeceğim. Bir Türk kadınından bahsedeceğim. Tarihler milattan önce 600'leri gösterecek, o civarı gösterecek diyebilirim. Çok önemli bir tarih. Aslında o tarihlerden sonra müthiş bir Pers işgali yaşanacak dünyada. Persler İran'dan çıkacaklar. Bütün Anadolu'yu fethedecekler. Yunanistan'a kadar gidecekler. Böyle bir kocaman bir Pers İmparatorluğu. Ama bu Pers İmparatorluğu'nu perişan eden bir Türk kraliçeden bahsedeceğim bugün size. Tomris Hatun'dan bahsedeceğim. O Tomris Hatun ki Kyros gibi büyük bir imparatoru savaşta yenecek. Başını da kan dolu bir çanağın içerisine koyacak, kana doymuyorsun diyerek. Böyle bir Tomris Hatun. Kyros'u da bilirsiniz. Yani Nebukadnezar'ın hani o perişan ettiği Babil'den bütün Yahudileri gönderdiğini biliyoruz. Yahudilerin tekrar Babil'e dönmesini sağlayan kraldır. Aynı zamanda da yakın zamana kadar işte bu İngilizlerin fethettiği yerlerde hani Amerikan başkanı demiştir ki hani ben sizin Kiros'unuzum demiştir. Bu hikayeyi daha önce ben size anlatmıştım. Filistin ve Abdülhamit dönemini anlatırken anlatmıştım. Onun için detaylarına girmeyeceğim. Ama Tomris Hatun'un ne kadar büyük bir hükümdar olduğunu anlamak açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Konu böyle. O dönemki savaşı anlatacağım, yaşantıyı anlatacağım. İlginizi çekiyorsa hadi bakalım videomuza başlıyoruz. Aslına bakarsanız bizim tarihimizde de çok bilinmeyen, çok fazla anlatılmayan, çok da dikkatimizi çekmeyen bir kahraman, bir kadın hükümdar olarak da çok kuvvetli bir kadın. Ama Batı dünyası onun kıymetini daha fazla bilmiş gibi görünüyor. Yani baktığımız zaman orada aslında videonun sonunda size onları açıklayacağım nerelerde isminin geçtiğini. Batı dünyası daha çok sahiplenmiş aslına bakarsanız Tomris Hatun'a. Ama Türkler yani Anadolu'da, Türkiye'de ben o kadar da çok adını duymuyorum. Halbuki hiç ağzımızdan düşürmememiz gereken bir isim. Önemli bir kadın. Belki de kadın olduğu için o kadar da önem sırasında gerilerde arz ediyor ama kadınların sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum. Kimdir Tomris Hatun? İşte oradan başlayalım. Aslında Tomris Hatun'un hikayesi Orta Asya'da başlıyor. Orta Asya'nın o geniş, uzun, yaygın steplerin içerisinde, çok da zorlu hayat şartları içerisinde, yani çetin bir toprak oralar, Masagetlerin kudretli bir lideri oluyor Tomris. Küçük yaşlardan itibaren de Bu kraliçelik için hazırlanıyor. Babası Massagetlerin kralı. O hazırlıyor onu. Bir ve bir lider olarak yetiştirmeye başlıyor kızına. Ve hani bu sert koşullara dayanıklı olacağı, kılıç kullanmayı bileceği, hatta ata binme gibi becerilerle donatılması gerektiğini babası biliyor ve çok küçük yaşta bu eğitimlerine başlıyor. Babasının liderliğinde aslında Massagetlerin toplumu güçlü ve birleşik bir yapıya sahip zaten. Ama babasının ölümüyle birlikte Tomris tahta geçiyor ve bir kraliçe olarak tahtın başında ve Massagetlerin de başına geçen ilk kadın hükümdar. Bu onun için büyük bir sorumluluk. Ama Tomris öyle bir yapıya sahip ki hem cesur hem kararlı, hani böyle özel bir ruh sanki. Onun liderliğinin altında böyle Massagetlerin ordusu güçleniyor. Toplumun birlik ve dayanışması daha da güçleniyor. Daha da kudretli hale geliyorlar. Ve hani ismiyle müsemma diyebileceğimiz bir Tomris kraliçe çıkıyor ortaya. İsmi de demir anlamına geliyor biliyorsunuz. Hani ismiyle müsemma derken onun demir gibi olmasından bahsediyorum. Bu da önemli bir nokta. Büyük Saka Birliği'nden Massagetler kimdi diye bakacağımız zaman biraz geçmişine de bir bakmak istiyorum. Milattan önce 8. yüzyılla milattan sonra 3. yüzyıl aralığında yaşıyorlar bu grup. Ve en ünlü hükümdarı da Alper Tunga. Ve bu topluluk Türk aynı zamanda. Alper Tunga aynı zamanda Efrasiyab olarak da tanınıyor. Efrasiyab nedir diyecek olursanız da Şehname'nin karakterlerinden efsanevi kral ve bir Turan kahramanı. İran dilinde ve İslam kaynaklarına göre Efrasiyab Tur'un torunlarından birisidir. Efsanevi Zerdüşt kralı Feridun'un da 3 oğlundan birisidir. Böyle bir açıklamayla devam edelim. Konumuza tekrar devam edebiliriz artık. İlk atlı göçebe olan İskitler at koşumları ve kemer tokaları ile kendinden uzak bir coğrafya olan Yunanlara bile ilham kaynağı oluyor. Yani bunları gerçekten dünyaya tanıtan bir topluluk olarak karşımıza çıkıyor. Yaşamları da aşağı yukarı şu şekilde oluyor. Kurgan adında mezarları var ki bu Türklükle özdeşleştirilir bilirsiniz. Ölülerini eşyaları ile beraber gömerler. Madencilikte de ileri gitmişlerdir. Onlara bozkırın kuyumcuları diye de seslenilir. Çünkü maden işlemede ileri bir teknolojiye sahiptirler. Bu bilgilerden sonra tarihte silinmeyecek izler bırakan Cesur Kraliçemize tekrar dönelim. Yani Tomris'ten biraz daha bahsedelim. Aşağı yukarı yaşadığı topluluğu şöyle bir bahsetmiş olduk. Bilge Kraliçe efsanevi Türk lider Alper Tunga'nın torunu olduğu için Sakaların anası unvanını da taşıyor.
Tomris Türkçe biliyorsunuz, biraz önce de dedim, demir anlamına geliyor. Kudretli, kuvvetli bir aslında kraliçedir ve kudret ve gücü yüksek olduğu için de kendi adına yakışan bir sultan olduğu görülür. Kendine bağlı olan göçebe halkların komutanlığını da yine üstlenmiştir. Annesini dünyaya geldikten kısa bir süre sonra kaybediyor bu kraliçe. Hayata babası Spargalis'in bütün sevgisiyle, bilgisiyle, tecrübeleriyle hayatta kalıyor. Onun varlığıyla yaşama tutuluyor Tomris. Bu yüzden de 5 yaşına kadar geldiğinde Bozkır'da atın üstünde durabilmeyi, hani atla beraber yol alabilmeyi, işte kılıç kullanmayı, ok yay kullanmayı, 13 yaşlarında da kılıç, mızrak kullanmada maharetler yaratan usta bir savaşçı haline geliyor. Yani en kısa sürede en üst düzeye kendini çıkartıyor. Evlenme çağına da gelince komşu kabile reisinin oğluyla evleniyor. Ama tam mutluluğu bulmuş gibi görünürken kısa süre sonra da babasını kaybediyor. Tabii babasını kaybedince de hani iş başa düşmüş oluyor. Kadınlardan oluşan güçlü bir askeri birlik kuruyor ama. Eşinin topraklarını da kendi topraklarıyla birleştiriyor. Ve hani büyük bir kraliçe, sultanlık bölümü kendisine hazırlıyor. Perslerle savaşan eşi ise hem savaşı hem de hayatını kaybediyor bu arada. Hem babasını kaybediyor hem de akabinde Perslerle savaş esnasında eşini de kaybediyor. Aslında zor bir duruma düşüyor. Fakat hani iki grubu da birleştiriyor. Halkının böyle refahı için, güvenliği için uğraşan savaşçı bir kraliçe olarak devam ediyor hayatına. Yani her ikisinin bunlarla yıkılmıyor ve devam ediyor yaşantısına. Milattan önce yıllarda yaşayan Pers hükümdarı Kiros ile savaşarak da tarihe geçecek aslına bakarsanız Tomris. Tomris bu yaşantısının aslında tarihe onun geçmesini sağlayan bu büyük savaşla aslında yaşantısı taçlanıyor. Hem büyük bir ızdırap yaşıyor hem de büyük bir başarı kazanıyor Tomris. Şimdi kocasının ölümünden sonra Sakalar idaresini de eline almıştı. Aynı çağda Pers ve Medya'da hüküm süren Ahameniş İmparatorluğu ile de büyük bir mücadeleye girişmişti. Tomris zaten aslında barışçıl, yani savaşma taraftarı değil ama savunmaya da önem veriyor. Yani hani savunması gerektiğinin de farkında. Onun barış yanlısı olması etrafındaki krallıkları onun hani acziyeti olarak, zayıflığı olarak düşünüyorlar. Pers İmparatoru Kiros da Saka topraklarına bu nedenle sürekli akınlar düzenliyor. Yani onun savaştan kaçıyor olmasından faydalanmaya çalışıyor işin aslına bakarsanız. Persler Saka topraklarına her saldırdıklarında Sakalar da sürekli geri çekiliyorlar. Ve kendilerine savaş için mevzi arıyorlar.
Bulduklarında savaşıyorlar, bulmadıklarında da tekrar geri çekiliyorlar. Çünkü yeni steplerde yaşıyorlar. Yani mekan bol aslına bakarsanız. Ama Sakaları kovalamaktan bıkan Büyük Kiros İran'a da bu her seferinde geri dönmek zorunda kalıyor. Yani o ve orduları. Bir süre sonra kendisine tabi olması ve kendisiyle evlenmeyi kabul ettiği takdirde Tomris Hatun ile uğraşmayacağını vaat ediyor onlara. Haber yolluyor bunun için. Ama Tomris Hatun tabii ki bunların bir oyun olduğunun farkında. Bunun bir oyun olduğunu biliyor. Bunun bir hani topraklarını ele geçirmek için yapılmış olan bir teklif olduğunu biliyor ve teklifi reddediyor. Bunun üzerine tabii Büyük Kiros, adam gerçekten dünyayı fethediyor. Büyük bir ordu toplayarak tekrar Saka topraklarına giriyor. Bu orduda savaş için eğitilmiş yüzlerce köpek de var. Ve Tomris Hatun artık kaçmanın yarar sağlamayacağını anlıyor. Uygun bir alan seçiyor ve Büyük Kiros'un ordusunu beklemeye başlıyor. İki ordu aralarında ancak birkaç kilometre kalacak bir şekilde mevzileniyorlar. Güneş batınca da savaşa tutuşmuyorlar. Ancak gece Büyük Kiros büyük bir hile düşünüyor. İki ordunun arasına bir çadır kurduruyor ve içinde güzel kızlar, yiyecekler, şarap bulunan bu çadıra saldırı düzenleyen Tomris Hatun'un oğlunu ve beraberindeki kuvvetleri beklemeye başlıyorlar. İçeride bunlar birkaç Pers'i öldürüyorlar fakat ondan sonra eğlenceye dalıyorlar. Oradaki o eğlenceli ortamın büyüsüne kapılıyorlar. Ancak birkaç saat sonra tekrar Persler bu sefer baskın yapıp Tomris Hatun'un hem oğlunu hem de o içerideki sakaları ele geçiriyorlar. Bir şöyle denilir, yani önce hani onu esir aldı, annesinden kurtarmalık istedi hani duruma karşı. Bir şeyde de o esnada öldürüldüğü söylenir. Artık hangisi doğruysa. Tabii Tomris her iki kaybının arkasına hem koca hem baba, şimdi bir de oğlunun ölümü başına gelince çok üzülür. Amcası Alper Tunga'yı da öldüren Perslere karşı inanılmaz kinlenir. Oğlunun ölümüyle bu kin çok daha fazla artar. Ve Tomris Hatun oğlunun öldürülmesi üzerine büyük bir yemin eder. Ve şöyle söyler. İşte kana susamış Kiros, sen oğlumu mertlikle değil, o içtikçe zıvanadan çıktığın şarapla öldürdün. Ama güneşe yemin ederim ki, o zaman güneş tanrıya tapıyorlar paganlar çünkü, seni kanla doyuracağım der. Sabah olup etraf aydınlanınca iki tarafta nehrin civarında savaş düzeni alırlar. Savaş için özel yetiştirilen Kiros'un köpeklerinin de bulunduğu ordusunda süvariler vardır. Ön tarafında işte mızraklı piyadeler, hemen arkalarında okçular yer alıyor. Büyük ve hani görkemli bir ordu görüntüsünü veriyor aslına bakarsanız. Ama yanı sıra da şahsi muhafızları olan efsanevi ölümsüzler de merkezde yer alıyor.
Ölümsüzlerden belki daha sonra bir daha bahsederiz. Herodot'un Yunan toprakları dışındaki en kanlı savaş olarak tabir ettiği bu savaşta Masagetler kanca tembrenli oklarıyla, güçlü yaylarıyla, eğer ve üzengiyle kullandıkları atları sayesinde savaşı kazanıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir Kiros'un ordusu tüm nerede dünyayı fethetmiş, o dönemin orta dünyasını fethetmiş diyelim. Ama bizim Tomris Hatun'a yeniliyor. Ve hani bu çok ustalar tabii. Bu atlı arabalar büyük bir ustalıkla kullanıyor Masagetler. Savaş köpeklerine rağmen hani Persleri bozguna uğratmayı başarıyorlar. İmparator Kiros da adamlarının hem birçoğunu kaybediyor. Bir kısmı da zaten savaştan kaçmışlar. Sadece ölümsüzlerle kalıyor Kiros. Daha sonra etrafı Masagetler tarafından çevriliyor ve imparator çemberin içerisinde kalıyor. Kiros son bir hamleyle çemberi yarıyor, yarmak istiyor daha doğrusu ve kaçmak istiyor oradan ama atından düşürülüp öldürülüyor. İşte koca Ahameniş İmparatorluğu'nun ilk büyük hükümdarı olan Kiros'un sonunu Tomris Hatun bu şekilde son veriyor. Sonunu getiriyor ya da ve onun ele geçirmek istediği topraklarda hem ordusu hem de kendisi canından oluyor. Tomris Hatun da sözünde duruyor. Yemin etmişti ya. Ve Büyük Kiros'un kesik başını kan dolu bir hani tulum diyelim, çanak diyelim bir şeyin içerisine koyuyor ve bu kan dolu fıçının içerisinde diyelim veya hani canım sağ ve savaştan zaferle çıktım diyor. Ama sen hileyle oğlumu yakalayarak onu öldürdün. Şimdi sana söz verdiğim gibi hayatında kan içmeye doymamıştın. İşte şimdi benim elimden kanı doya doya iç diyor. Böylece de intikamını almış oluyor Tomris Hatun. Yani müthiş bir başarı o dönem için bir Hatun Sultan'ın neler yapabileceğini de görüyoruz. Yani ünü ve zekasıyla zaten binlerce yıldır hani silinmeyen izler bırakıyor bu İskit kraliçesi. Ve hiç değişmiyor onunla ilgili anlatılanlar. Yani onlara da biraz bakalım isterseniz. Mesela Herodot onu Masaget kraliçesi diye adlandırıyor. Mesela Sicilyalı Diodorus da İskit kraliçesi olarak gösterip İskit kadınlarının efsanevi Amazon kadınları kadar iyi savaşabildiğini anlatıyor. Orta Çağ metinlerinde de Tomris Amazonlar kraliçesi olarak kayıtlara geçiyor. Ve hani dünyadaki 9 önemli kadın arasında sayılıyor antik yazarlar tarafından.
İşte tarihe yön veren bu büyük Türk kadınını biz yeterince tanımıyoruz diye düşünüyorum. Onun için hani ama Batılılar mesela tanıyor. Hani Batılılara baktığımız zaman onlar biliyorlar bu kadını. Mesela diyorlar ki hani adaletin sembolü olarak onu görüyorlar. Kadının gücü olarak onu görüyorlar. Özellikle Rönesans sonrasında Batı sanatının önemli kadın karakterlerinden birisi halinde. Biliyorsunuz Shakespeare'i. Shakespeare'in oyununda hani plan her şey hazır yolunda giderse bu planda ben de ünlü olacağım. Kiros'un ölümüyle İskitli Tomris'in olduğu gibi diyor mesela. İtalyan ressamı ise 15. yüzyılda Castacro imzalı Ünlü İnsanlar serisinde Tomris Hatun'a da yer veriyor. 17. yüzyılda da Rubens, Kiros'un başının Kraliçe Tomris'e getirilmesi isimli tablosunu Boston Güzel Sanatlar Müzesi'nde sergileniyor. Mesela onun bu tablosu orada sergileniyor. Ragot'ta Tomris Hatun'un resmini yapan diğer bir sanatçı. İtalyan heykeltıraş Ravenna bir bronz figürünün de Tomris'in Kiros'un kesik kafası ile birlikte betimliyor. Bilim dünyası da onun adını anmadan duramıyor. Mesela zoolojide Orta Amerika'da yaşayan bir tür kozaya, hani bir kelebek cinsine Tomris familyası diye ad veriliyor. Astronomi unutmuş mu onu? Astronomi de onu unutmuyor. Küçük bir gezegenin adı 590 Tomris diyor. Yine hani şarkı dünyası da Tomris adında bir şarkı bile besteliyor onunla ilgili. Böyle önemli bir kadın Tomris Hatun. Bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. O nedenle bugün bu videoyu yaptım. Yeri geldikçe bu tarz önemli kadın hükümdarlarımızla ilgili videolar yapmayı da planlıyorum. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.